Şimdi bunu da açıyorum bakalım, yani şu an en azından mutluyum. <gasps> Nasıl olur? XO ailesi bu nasıl olur? Tıklıyorum ve tıklattım. Yürü git lan. Şöyle kutulara bak ya. Benim girişimi çalıyorlar. O giriş öyle yapılmaz, bak böyle yapılır. XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Karşınızda kendi rekorumu kırıyorum ve tam 20 tane ölü kutu açacağım XO bu videoda.
Osurmasam daha iyi olacak.
Biliyorsunuz en son fakir hesap açmıştık, yani bayağı açmıştık. 12 tane ölü kutu açtık ve içinden 3 karakter çıkarttık. Kostüm çıkarttık, bir sürü şey geldi. Çok şanslıydık. Ve dedim ki ben de 12 kutuyla bu kadar şanslı oluyorsak 20 kutuyla nasıl şanslı oluruz kim bilir. O yüzden şimdi hem ana hesabımda hem de zengin hesapta ölü kutular açacağız. Bakalım ne gelecek. Umarım ana hesaba güzel güzel kostümler çıkarırız. Umarım da zengin hesaba çok iyi karakterler çıkarırız. Hatta umarım efsanevi çıkarırız.
Çıkarabilecek misin?
Fakir hesaba çıkarttım.
Fakir hesabı çıkartmak kolay. O zaten fakir. Ana hesap ve zengin hesap asıl zorlar.
Çünkü şanssızlar.
Doğru. Zengin şanssızlığı. Ha ha.
Bu ne ya? Gelmiş burada bela okuyup duruyor. Şu an ana hesaptayız. Önce zengin hesapta açalım. Sonra ana hesaba girip açarız. Hadi bakayım. Aha da zengin hesaba geldik be. Şu zenginliğe bak. Şu surata bak. Bak bak. Sünger Beyhul Reis oradan altın şekilde gülüyor.
Gerçekten de çok zengin bir hesap.
El Primal Reis. Ölü kutu açmaya geldim.
Bence sen bana kostüm al önce.
Bence bak sen boş ver kostümü. Sana ölü kutulardan kostüm çıkaralım.
Oha, çıkarabilir misin lan?
Ya bilmiyorum ki. Fakir hesabı çıktı.
Ne çıktı o hesaba?
Vampirimo kostümü çıktı.
Vampirimo mu? Vamprimal, Vamprimal en çok sevdiğim kostüm ya. Ben de istiyorum ya. Ben zengin El Primo olarak ben de istiyorum Vampirimo kostümünü. Bana da çıkar, tamam mı?
Umarım çıkar El Primo Reis, bakalım yani. Biliyorsun fakir hesap çok şanslı bu konularda.
Ne olur çıksın, ne olur çıksın.
O zaman dükkana gidiyorum bakalım XO ailesi. Şimdi görüyorsunuz burada 10 tane ücretsiz ölü kutumuz var şimdi. Açıyorum bakalım. İçlerinden geliyor mu? Güzel bir El Primal kostümü veya güzel güzel karakterler. Hadi bakalım. Şu anda zengin hesapta 41 savaşçı var. Bakalım kaç olacak. O zaman tıkladım. Aha da ilk ölü kutu.
Merhaba.
Ne?
Merhaba, ben Ölü Kutu.
Ölü kutu mu?
Evet, doğru.
Yok bir saniye, bir gariplik var ya. Sen zombi gibi mal gibi konuşmuyorsun.
Nasıl yani, şey mi diyorsun şöyle? Evet, ölü kutu, evet.
Ha evet, böyle böyle aynı böyle işte.
Ha yok canım, ben Oxford'da okuyorum. Ölü Kutu ailemi ziyarete geldim. Tatil maksadı yani, yanlış anlama.
Oha. Yani sen ölü kutusun ve kendi ölü kutu aileni ziyarete geldin buraya. O yüzden onlar gibi konuşmuyorsun.
Evet doğru. Adım da Richard Thomas. Dediğim gibi Oxford'da okuyorum. Ziyaret için geldim.
Sen nasıl ölü kutu oldun ya?
Dünyaya böyle gelmişim yani, yapacak bir şey yok. Şimdi benden talebin nedir?
Talebin mi nedir? Bu ne kadar mükemmel bir konuşmadır böyle. Ben talep kelimesini...
Hayatımda duymamıştım bile.
Nasıl yani ya? İstediğin bir karakter varsa söyle. Neyi arzuluyorsan bunu verebilirim.
Oha, sen çok tahsilli okumuş, iyi bir ölü kutusun belli. Bana o zaman şöyle Yani çok büyük bir şey istemeyeceğim. Bir tane efsanevi Spike ver.
Gerçekten de alçak gönüllü bir istek oldu. Yani Spike için söz veremeyeceğim ama deneyeceğim bunu. Oxford'daki tanıdıklarıma soracağım Spike'ları var mıymış bakalım.
İyi bakayım o zaman, açıyorum seni ben.
Buyur tabii, açabilirsin.
O zaman tıkladım bakalım ne veriyorsun? 9 yazdı. Yani 9 normal şu anda. Bir özelliği yok. Bakalım verecek mi ama? Yani bazen çünkü esas biliyorsunuz belli olmuyor. Veriyor 9 yazdığında bile. Rozet geldi. Bu ne ya?
Bu ne ya?
Bu muydu lan? O kadar Oxford okuyorum dedin. Bütün mal ölü kutular bile daha iyi veriyor senden. Değil mi?
He.
He işte bak böyle ya. Vereceğim mi karakter?
Benim.
Karakter diyorum. Karakter vereceğim mi? Ne dediğim belli bile olmuyor ya. Açıyorum bakalım. O 9 yazdı bu da. Ama bak bu verir mesela. Bu mal çünkü. Mallar veriyor genelde. Bakalım. 4 yazdı. 3. Hadi parlar mı? Parlar mı? Yuh! Rozet bile vermedi <laughs> eksalesi. O kadar kötü. Açtığım en kötü kutuydu. Hadi bakalım. Bunu da açıyorum. Hadi öyle kutu reisler bir şey yapın ya. 9 yazdı bu da. Hadi parlasın. Parla. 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 Parla artık. Parla artık. Yuh yuh. Yani esas diyecek bir şey yok. Zengin hesabın şanssızlığı. Gerçekten öyle yani şu anda. Bunu da açtım bakalım. Hadi 9. Bu ne ya? Hep 9 9 9 9 ya. 200 mücevher yani fena değil. Fena değil bakalım. Oyun simgesi bu güzelmiş. Beğendim. Bu da güzel ha. Hadi bakayım. Oo, zombili sprey. Vallahi bu da güzel. Bu da bayağı iyi lan. Oha cidden. Bunu beğendim yani. O kadar çok güzel simge ve sprey verdi ki bunu beğendim. Bunu açıyorum bakalım. Hadi güzel bir şey. 9. Mücevherle başladık. Güzel. Tamam. Hadi. Bir daha mücevher verdi. Hadi bakayım. Bir daha mücevher verdi. Lan bu ne? Ne kadar çok verdi. Oha. Bir tane de tabutlu rozet. Hadi bakalım devam ediyorum. Bu çok fazla mücevher verdi ya. 600 tane. Çok fazla yani. En azından bu iyiydi. Ama şöyle güzel bir karakter artık istiyorum.
Karakter.
Evet karakter. Hadi ver ya ver. 9. DP katlayıcı. DP katlayıcı. Altın. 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 Altın.
Mücevher.
Yani bu kadar olmaz arkadaşlar. Şu an artık sona geldik gerçekten de. Bir tane karakter, bir tane kostüm yok. Yani hiçbir isim olmaz ya. Hadi bakayım 9 yazdı bu da. Altın, altın, DP katlayıcı, mücevher tamam. DP katlayıcı. Hadi parla artık. Artık parla. Artık parla. Testereli Space. Ben bunu görmüştüm daha önce. Bu ne ya? Bu ne ya? Hadi bu versin bari. 9. Ekstra bir tanecik yani. Bir tanecik istiyorum. Bir tanecik ya. Mücevher. Hadi. Hadi. Ulan bu ölü kutu mu mücevher kutusu mu belli değil. Mücevher verip duruyor da hep altın veriyor daha çok. Aa bu. Bunları verdi. Hop artık bu galiba son kutu, emin değilim ama açıyorum bakalım.
Ben vereyim bak göreceksin şimdi.
Sen vereceksin ben de göreceğim, doğru mu?
He.
İnanmıyorum ki ya, inanmıyorum. Böyle bir şanssızlıkla hiçbir şey gelmez bize. Açıyorum bakalım ne geliyor. 9. Mücevher. Altın. Hadi parla. Parla artık bak, mücevher verdiğini. Hadi parla parla artık. Artık parla. Artık parla. Of. Ama bu sprey güzelmiş, bunu beğendim. Evet yani bir sürü güzel spreyimiz oldu. Mücevherimiz oldu. Bir tane daha kutu var. Oha bitmiyor lan, vallahi bitmiyor. Hadi bakayım. Açıyorum onu. Bu versin bari. Son kutu artık bu herhalde. Altın. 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 Altın.
Altın.
Bu ne? Bu ne XO ailesi? Bu ne ya? Hepsi altın ya. Bir tane karakter vermezsin lan. Bu kadar olmaz ya. Sana tek diyeceğim bu Supercell. <laughs> Galiba bitti XO ailesi. Hadi bakalım. Bakıyorum. Ha vallahi bitti yani. Son kutu geldi, dalgasını geçti ve gitti ya. Full altın verdi. Bu kadar olmaz ya.
Ne geldi lan? Vampirimo kostümü çıktı mı? Ne olur çıksın, ne olur çıksın. Hadi, hadi bakayım.
El Primo Reis.
Başka bir kostüm mü çıktı yoksa?
Hayır.
Başka bir karaktere mi çıktı?
O da değil.
Söyle artık o zaman.
Hiçbir şey çıkmadı.
Ne? Hiçbir şey çıkmadı mı?
Vallahi çıkmadı. XO ailesi yani fakir hesaba 3 tane karakter çıkarttık. Kostüm çıkarttık. Bir sürü güzel şey çıkarttık. Zengin hesapta 10 tane kutu açtık. Hiçbir şey gelmedi ya. Bu kadar şanssızlık ama. Şimdi ana hesaba geçiyorum bakalım. Ne gelecek ona?
Of ya of. Al Primal, Al Primal, Al Primal, Al Primal. Aa.
Geçiyorum bakalım. Aha da geldik ana hesaba. Şimdi XO ailesi yani ana hesapta karakter zaten çıkamaz ama güzel kostümler çıkarabiliriz. O yüzden umarım kostüm çıkarırız. Açıyorum bakalım ölü kutuları. Hadi ver ya. Hadi ver. Uyuyor mu lan bu? Uyan lan. Şaplığa vurunca açıldı ya. Neyse 9 hadi bakalım. Ana hesap bence biraz daha şanslı. O yüzden bence çıkacak bu hesaba. Yani bu kadar şanssız olamayız bence. Evet şu anda hiçbir şey gelmedi hala. Bomboş bir kutu. İkinciyi açıyorum. Hadi 9 yazdı bak. Bu versin, parla. Sadece parla. Hadi ne olur parla. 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 Parla artık, parla. Parla artık. Oyun simgesi ver. Bunu biliyoruz. Bunu da biliyoruz.
Yeter ya.
Bu versin bari 9. XO ailesi artık 9 haricinde bir şey görmek istiyorum. Yani 10 yazsın, 15 yazsın, bir şey yazsın ya da parlasın ya. Fakir hesaptayken 9 bile yazdığında parlıyordu yani, o kadar iyiydi. 100 kredi geldi, tamam bak ilk defa güzel bir şey. Ay şöhretimiz şu anda arttı birazcık, süper oldu. Bunu da açıyorum, hadi bakayım 9. Hadi bak bu verecek, hissediyorum. Bu verecek, bu verecek, parlayacak. 3'te parlayacak, 2'de parlayacak, 1'de parlayacak. 200 kredi tamam. En azından bu iyi. Ay şöhretimiz biraz daha arttı şu anda. Bring diye.
Beyin var mı beyin?
Beyin bende mi?
He yok, sende yok, sende yok, o belli de. Başka beyin var mı?
Bende yok mu?
Yok.
Açıyorum ben sana, yürü git. Altın veriyor, altın veriyor, altın, DP katlayıcı. Hadi ver ya, 4 bak, 4'teyken sprey vermeye başladı şu anda. Bir şey verecek galiba bu. Hadi verecek. Oo, bunu ilk defa gördüm. Yumurtalı bir tane sprey, güzel. Bunu görmüştük, güzel. 100 tane de kredi, evet. Yani çok kredi geliyor sadece şu anda yani. Ana hesap biraz daha şanslı bence zengin hesaba göre ama bakalım göreceğiz. <gasps> 11 yazdı. 11. İşte bu. İşte bu. Ana hesapta ilk defa şu an 11 yazdı. Bakalım hangi kostüm geldi. Tıklıyorum. Altın. DP katlayıcı, DP katlayıcı. Hadi bakalım altın. Altı da parladı. Hadi bakayım ne veriyorsun? Kostüm verdi lan. Of, Rakun Penny be. Tipe bak, tam bir rakun zaten görüyorsunuz yani. Yanında rakunu da almış. Mükemmel bir kostüm. Direkt şimdi seç diyorum. Çok beğendim. Oyun simgesi de geldi. Sprey de geldi. Biraz da sprey geliyor. Rozet geldi Penny için. Ve bir de oyun simgesi geldi rakunlu. Oha süper lan. Çok beğendim ekstrası. Vallahi çok güzelmiş. Şimdi bunu da açıyorum bakalım. Yani şu an en azından mutluyum. <gasps> Nasıl olur? XO ailesi bu nasıl olur? Nasıl olur? Kutuya tıkladığım anda 10 yazdı ve parladı. Görüyor musunuz? 10'da parlıyor şu an. 10'da. 10'da parlayan bir kutu ve hiç tıklamadım. Kutuyu sadece açtım ve direkt parlayarak açıldı yani. Böyle bir şey yok. Hayatımda ilk defa şu an bunu görüyorum. Ve bakalım açtığımızda ne gelecek. Tıklıyorum, tıklıyorum ve tıklattım. Poco'ya aksesuar geldi lan, süper aksesuar yani. En azından işe yarayan güzel bir şey geldi ya. Poco için beleş mükemmel bir aksesuar. 9 tane takımımız var. Hadi bakalım 8, 7, 6, 5, 4, 3. 3'te bir daha parladı. 3'te bir daha parladı. Oha lan, nasıl bir şanslı bir kutu bu ya. XO sonunda vallahi şansımız döndü ya. Ana hesapta şu an şansımız döndü. Açıyorum bakalım. <gasps> Lan bu kostüm çok iyi. Ürkütücü. Panex'te bu kostüm biliyorsunuz fakir hesabı almıştım. Zengin hesabından almıştım turnuva inerek ama ana hesabımda turnuva geçmemiştim. Ve bu kostüm şu an gelmiş oldu. Çok iyi oldu ya. Vallahi bu kostümü çok beğeniyordum. Ve bu hesapta yok diye çok üzülüyordum. Geldi, iyi oldu. Rozetimiz de geldi bir tane ve özel kutu için de geldi. Çok iyi ya. Vallahi bu kutu mükemmeldi. Aşırı beğendim. Bayağı şanslı gidiyoruz. Bayağı şanslıyız. Bunu da açtım bakalım. 9 yazdı. Belki ama verir yani, belli olmaz. Mücevher verdi. Hadi bakalım. Hadi hadi. Mücevher verdi biraz daha. Tamam. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hadi bakayım, bunu da açıyorum şimdi. 9 yazdı. Altın, DP katlayıcı, altın, altın, mücevher hadi. Oo, 2 de parladı ve 500 mücevher verdi şu an. 500 tane verdi, süper. Bayağı iyi ve şimdi bakalım tıklayınca ne geliyor. Açtım. Aksesuar güzel. Colette aksesuar geldi. Gayet iyi. Colette kendisini iyileştiriyor vurduğunda falan. Çok iyi aksesuar. En azından işe yarayan şeyler güzel. Gayet iyi, gayet iyi, gayet iyi. Çok beğeniyorum şu an. Ana hesap harika gidiyor sadece. Yani tek zengin hesap çok şanssız. Ama ana hesabımızın durumu çok iyi. Altın, altın, hadi bakalım. 5, 4, 3. Bence parlayacak. Bir de parlayacak lan bu. Parlamadı ya, parlamadı. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bol bol şu andan mücevher kasıyoruz aynı zamanda. Bu da iyi. Ve kutuların hepsi bitmiş. Yani bence güzel de XO ailesi bu. Vallahi güzeldi. Ana hesapta çok şey çıkarttık. Zengin hesapta tam olarak sıfır çıkarttık. Hiçbir şey çıkmadı yani. Aksesuar bile çıkmadı. O kadar kötüydü.
Gerçekten mi lan?
Gerçekten çocuğu reis ya. Hiçbir şey gelmedi zengin hesaba ya. Bu kadar şanssızlık olmaz.
Aga be. Ezik zengin hesap. En pro ana hesaptır.
Bu doğru diyecek bir şey yok valla. En pro ana hesaptır lan.
Doğru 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 doğru. Aa!
Evet arkadaşlar, gördünüz. Yani hem zengin hesaba girdik hem ana hesaba girdik ve tüm ölü kutuları açtık. Ona rağmen zengin hesap aşırı şanssızdı. Hiçbir şey çıkmadı. Ama ana hesaba bayağı şey çıkarttık. Bence şanslıydık yani. Size bu ölü kutulardan en iyi ne çıktı? Yoruma yazın bakalım. Ben bu çıkan Penny kostümünü falan çok beğendim buradaki. Kendi elini falan sokup onunla vuruyor. Yanında rakunu da var. Mükemmel kostüm yani. Hayallerimde kostüm yapmışlar. Ben gerçekten çok fazla eğlendim. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bye bye.